Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba abla. Merhaba.
Sayın İl Başkanım, Sayın Parti Yöneticilerim ve değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla sunuyorum. Hoş geldiniz. Bilindiği gibi Türkiye yaklaşık dört ay sonra genel seçime gidecek. Bu seçim Türkiye için bir demokrasi sınavı olacaktır. Çünkü birçok demokratik hedefi olmayan A K P iktidarı Türkiye'yi hızla bir diktatörlük rejimine doğru sürüklemektedir. Bunun son örneği partimizin genel başkan yardımcısı Veli Ağbaba hakkında bile şüpheli sıfatıyla fezleke düzenlemesine neden olan yasadır. Bu utanç yasasına insanlarımızın gelecekleri makul şüphe denilerek rahatlıkla karartılabilecektir. Ülkemiz bir polis devleti tarafından yönetilme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Özgürlüklerin yok edildiği Türkiye'de ekonomi de bu hükümetle içinde çıkılamayacak bir krize girmiştir. İşsizlik son otuz yılın en yüksek seviyesine çıkmış, gerçek işsizlik oranı yüzde on yedilere dayanmıştır. Ülke genelinde işsiz sayısı altı milyona yaklaşmıştır. Değerli basın mensupları, bu karanlık tabloda doğal olarak Malatya'da etkilenmektedir. Malatya A K P iktidarı döneminde sürekli kan kaybetmektedir. İşsizlik ve yoksullukla hızla arttığı ilimizde bu sorunların büyümesindeki temel neden Malatya'nın en önemli ekonomik değeri olan kayısının hak ettiği yerde olmamasıdır. Kayısı üreticilerinin gittikçe yoksullaştığı, tarım ürünlerinin, ürünlerinin değerinin her geçen gün biraz daha düştüğü Malatya'da çiftçilerimiz adeta sefalete mahkum edilmiştir. Geçtiğimiz yıl yaşanan don felaketi nedeniyle neredeyse hiç ürün alamayan çiftçilerimiz tam bir sıkıntı yaşamaktadır. Bu karanlık tablo insanlarımızı göçe zorlamış, işsiz vatandaşlarımız gittikleri metropollerde zor şartlarda tutunmaya çalışmaktadır. Çiftçilerimizin durumu kötü, esnafımızın durumu iyi mi? Hayır, o da yok. Kesinlikle hayır. A K P iktidarı döneminde ülke genelinde A V M'lere yem edilen esnaflar Malatya'da da aynı kaderi paylaşmaktadır. Hükümetin politikaları nedeniyle esnaf siftah yapma, yapamaz duruma gelmiştir.
Malatya ekonomisine can katan Sümerbank, Tekel gibi fabrikalar kapatılarak arazilerin A K P yandaşlarına, şirketlere peşkeş çekilmesiyle bir yandan işsizlik çığ gibi büyümüş, diğer yanda ise şehirdeki esnaflar iş yapamaz duruma gelmiştir. Değerli arkadaşlar, A K P iktidar döneminde Türkiye'de büyüyen şeyler de vardır elbette ki. Bunlar işsizlik, yoksulluk, yolsuzluk, antidemokratik yasalar ve uygulamalardır. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarında sadece bir kısmını gördüğümüz büyük yolsuzluklara ek olarak Cumhurbaşkanı için dünyanın en büyük sarayı kaçak olarak yaptıran bir hükümetle karşı karşıyayız. Halkın parasıyla saraylarda yaşayıp halkı her geçen gün biraz daha sefalete mahkum eden bu hükümetin iktidardan indirilmesi artık zorunlu hale gelmiştir. Ülkemizin içinde bulunduğu bu karanlık tabloda kurtulabilmesi için herkesin elini taşın altına koyması gerektiğine inandığım için ben de partim Cumhuriyet Halk Partisi'nde Malatya Milletvekilinin aday adayı olmaya karar verdim. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Benim için mesele kimin milletvekili olacağı değil, kimin iktidara olacağıdır. Önemli olan A K P iktidarını aşağı indirecek Cumhuriyet Halk Partisi ile halkın iktidarını kurmaktır. Değerli basın mensupları, bunun için ilimizde aday olarak arkadaşlarımızla ekip çalışması yaparak partimizi iktidara yapacak bir çalışmayı sürdüreceğiz. Son yirmi beş yılda Malatya'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiğimiz milletvekili sayısında baktığımızda hafızalarımızda hiçbir yer tutmayan bir yığın milletvekili varken Cumhuriyet Halk Partisi'nin gönderdiği iki tane milletvekili apaçık ortadadır. Bu vekiller Malatya tarihine geçmiştir. Bunlardan birisi bugün bir kez daha kendisini rahmetle ve minnetle andığımız Sayın Mevlüt Hassanoğlu'dur. Diğeri ise halen milletvekilimiz olan Genel Başkan Yardımcımız Veli Ağbaba'dır. Sayın Ağbaba da kimsesizlerin, muhtaçların, köylünün, emekçinin yanındadır. Bunu da Malatya halkı olarak çok iyi bilmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi bugün ne yazık ki Malatya'da tek milletvekili temsil edilmektedir. Ancak yedi Haziran seçimlerinden bunun bir kader olmadığını Malatya halkına birlikte göstereceğiz. Hedefimiz elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara getirmektir. İlimizde en büyük, en yüksek sayıda milletvekili çıkartmak için canla başla mücadele edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepiniz teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.
Evet, size başlayalım.
Evet, değerli basın mensupları, Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Tabii önümüzde bir genel seçim var. Bu genel seçimlere yönelik olarak bugün Sayın Etem Körükmez aday adaylığını açıklıyor. Tabii işaret fişeğini de bir anlamda ateşlemiş oluyor. İlk açıklamayı Etem Bey yaptı, siftahı o yaptı. Tabii bundan sonra da başka arkadaşlarımız da aday adaylık, aday adaylık başvurularında bulunacaklar. Etem Körükmez tabii Kuluncak'ta yerel seçimlerde adayımız olarak yarışmış olan bir arkadaşımızdı. Şimdi de bir başka göreve talip olmak üzere partimize bir açıklama yaparak kamuoyuna deklare ediyor ve partimize bir başvuru gerçekleştirecek ve e, önümüzdeki dönemde yapılacak genel seçimlerde aday olma e, düşüncesiyle yola çıkıyor. Ben öncelikle kendisine hayırlı olmasını diliyorum. Yine partimize ve Malatya'ya hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, şunu belirtmekte de fayda var. Cumhuriyet Halk Partisi her noktada, her konuda e, farklı farklılığını ortaya koyan bir parti. Dolayısıyla herkese örnek teşkil edebilen bir parti. Bugün de bu örneklerden birisini yaşıyoruz. Biz başka siyasi partilerde olduğu gibi hem parti içi yarışlarımızda, hem yerel seçimlerde hem genel seçimlerde kimseye aday olması konusunda, aday olmaması konusunda bir baskı yapan, talimat veren bir siyasi parti değiliz. Kendi içinde demokrasinin bütün kurallarını işleten bir siyasi partiyiz ve dolayısıyla partinin her üyesi özgürce düşüncesini ortaya koyabiliyor, özgürce adaylık açıklamasını yapabiliyor. Bugün bunun örneklerinden birisini elbette yaşıyoruz. Tabii partimizin e, kurulları ve önümüzdeki dönem belli olacak yöntemlerle adaylarımız da belirlenmiş olacak. Partimize bu dönemde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurtuluş olarak gören, kurtuluş reçetesi olarak değerlendiren birçok vatandaşımızı, birçok Malatyalı'yı, birçok Türkiye'de yaşayan insanı görüyoruz. Bu da elbette bizi mutlu ediyor. Aday adaylığı konusunda da <clears throat> çok ilginin oldu. Önümüzdeki günlerde birçok arkadaşımızın e, partimize başvurarak aday adayı olacağını e, düşünüyoruz. Ben bu duygularla tabii toplantıya katılan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Tekrar Sayın Etem Körükmez'e de çıktığı bu yolda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Partimizin iktidarı e, yolunda, iktidar mücadelemizde önemli katkılar sunacağını düşünüyorum. Sizlere de, değerli basın mensuplarına da katıldığınız için teşekkürlerimi sunuyorum.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben e, on beş yaşında sonra siyasetle uğraşmaya başladım. Ee, bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi geçmişle e, de Cumhuriyet Halk Partisi ile hatta bir ara bir dönem e, ben Doğru Yol Partisi'nde siyaset yaptım. Belediye başkanlığı yaptım. E, bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi baba evimiz gibi tekrar e, partimize gelip siyasete devam ediyoruz. E, İlla ki e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, kazanamadı, buradan siyasete devam etti olarak kabul etmem söz konusu değil. Ben e, Malatya'mızın, Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntıları dikkate alarak e, bu sıkıntıları nasıl, nasıl telafi ederiz, bu e, aymazlıkta Türkiye'yi nasıl kurtarırız, bunu düşünerek siyasete devam etme kararı aldım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan ön seçimdir. Ön seçim olarak e, seçimin devam etmesini arzu ediyorum. Ki öyle olacağına inanıyorum.